Arkadaşlar bugün video çekiyoruz. Ne çekelim arkadaşlar?
Bilmiyoruz arkadaşlar.
Bekle lan. <laughs> Eee, hep mod çekelim çekelim.
<laughs> Ya.
Minecraft çekelim.
Ya her video Minecraft ya.
Tamam, Minecraft çekmeyelim.
Çık lan Brawl Stars'a dört karakterden fazla karakter çıkarttı.
<laughs> Harry Potter.
Lan niye Brawl Stars'a girdin o hileli?
Hilesi yok. <laughs> Ya!
Ya arkadaşlar on bin
Hileli Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar.
karakterimiz full, kendimiz çıkardık. Sadece elmaslarımız fazla oluyor. Neyse.
Baba. <laughs>
<laughs>
Hileli oynuyoruz arkadaşlar.
Gidiyoruz arkadaşlar.
kırk üç tane karakter yok, kırk bir tane var.
Nasıl lan? Şey çıkmadı mı?
Onlar gelmedi arkadaşlar.
Byron.
Bak kırk bir.
Aa, niye Byron yok?
Çıkmadı. Onlar yok çünkü. İleriye gelmiyorlar. Silip silip geri indirmem lazım. Ben de sildim geri indirdim, olmadı.
Aa, böyle olacak arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar.
Arkadaşlar Frank'le ben iki kupa aldım.
Bana şey. Arkadaşlar sürekli ben yedi yüz bin kupa.
Ya yürü git ya.
Ne? altı bin kupamda ben altı.
Ben Crow'da akıyorum arkadaşlar.
Yalan söylüyor.
Ciddiyim. İyi oldum arkadaşlar.
Yapma.
Ya ben de. <laughs> Ya bu. Ya kanalım ismi neydi benim? Kanalım ismi Mustafa Eker'i bulabilirsiniz.
Ama bunun adı Mustafa değil, babasının kanalı sanki.
Ay babamın kanalına ben kendi ismimi koymadım.
Değiştirebiliriz ki.
Gerizekalı bu videoyu sil sil. Ama bunu yüklemeyeceğim ha. Yani bu videoyu yüklemeyeceğim. Çok izlenecek babamın kanalı dedim diye.
Niye?
Sonra sesini dedim diye videoyu yüklemeyeceğim bunu.
Babanın bok var.
Ya! <laughs> Bunu atmayacağım ha, tamam mı?
Tamam atarsın.
Başka atarım. Ya yürü.
<laughs>
Isırırım lan elini getirme.
Bir şey diyeceğim, benim
Yapayım mı? Girmiyor arkadaşlar. Kapatıyoruz. Videoyu kapatıyoruz. Çünkü bu videoda az çekecektik değil mi arkadaşlar?
Bu videoda hiçbir şey çekmeyecektik. Boş verin arkadaşlar.
Arkadaşlar iki dakika geçmiş. iki dakika geçmiş.
Bana ne kadar.
Bay bay.